Do this shit until they murder me.
Arkadaşlar herkese iyi günler. Ben Nomercy. Bu videoda arkadaşlar diğer videodan farklı olarak canlı konuşuyorum. O yüzden hatalar yapabilirim. Şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar 5 vs 5 oynayacağız. Ben dalgasını oynayacağım. Açık konuşayım. Bıçak oynayacağız. Discord'dan takipçilerle oynuyorum. Siz de benimle oynamak istiyorsanız Discord'a gelin. Videonun amacı ne? En fazla kill alan yarınki 50 goldluk yarışmaya katılır. Size söz vermiştim ben. Diğer arkadaşlar nasıl katılacak? Yukarıda şimdi benim bir videom var. Onun resmini ekleyeceğim. Oradan katılıyorum yazan arkadaşlar. Yarınki katılıyorum yazan arkadaşların yorum kısmına ben davet attım. 8 kişiye. Mutlaka videoya baksınlar. Eğer davet etmişsem bana Instagram'dan veya DC'den yazsınlar. İnşallah yarın 50 gold vereceğim. Yarışma yapacağım. Neyse arkadaşlar ben dalgasını oynuyorum. Neyse ben bir bunlara bıçak yazayım. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar başlıyoruz. 10 kişi var burada. Şimdi bir kişi gelmemiş. Olabilir biraz geç geldi. Ben böyle dalgasını oynayacağım. Çok ciddi olmayacağım. Arkadaşlar kendileri oynayacaklar. Siz onlar oynasınlar. Ben de biraz size onlara göstereyim. Lan. Üzerime gelme ama. Lan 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 lan. Oha lan. Ben fazla zaten vurmayacağım. Dalgasına şöyle. Kendileri oynasınlar. Bak, kendi kaşındı. Oha. Şimdi bir arkadaş girmediği için ben zaten oynamayacağım. Kendileri oynasınlar. Ben base'de bekleyeyim en iyisi. Yani işte arkadaşlar böyle. Böyle yarışmalar yapıyorum. Hem arkadaşlar eğleniyorlar. Hem de ne bileyim arkadaşlar <laughs> ben de mutlu oluyorum. Yani üzerime gelirlerse arkadaşlar vuracağım. O yüzden kendilerine söyledim, ben çok oynamayacağım bu oyunu. Ben şunlara bakayım nerede. Birisinin karambiti var. <laughs> Adam geçiyor arkadaşların içinde. Gördüğünüz gibi ana baba yeri gibi. Lan nasıl öldü lan? Adam bir canı kaldı. Neyse.
FPS'im de düşük. Lan nasıl vuruyorsun lan? Aynen 24'ün 27'ye. Evet, bir arkadaş şimdi geldi. Arkadaşın sanki pinki fazla gibi. Düşük gibi. Evet arkadaşlar, böyle sesli konuşuyorum. Oha lan. Böyle adamın canı gitmiş. Böyle sesli konuşuyorum. Umarım beğenirsiniz. Zaten çok fazla konuşmayı seven bir insan değilim. Açık konuşursam. Evet, gördüğünüz gibi 32-33 5 vs 5. Yine de ben yani üzerime... Oo, kanka bu nasıl vurdu? Adamın pingine bak ya. <laughs> Oha. Adamlar zaten uzaktan vuruyor sanki. Helal. Lan üzerime gelmezse yol zaten oynamak istemiyorum. Kendi aralarında oynasınlar. Lan gelme gelme. Tahtalı köye gitti arkadaş. Oha lan. Arkandayım lan. Ölsene. <laughs> Adam karambitli oynuyor amına koyayım. Neredesiniz? Lan gelmeyin üzerime. Lan gelme. Lan gelme. Evet arkadaşlar. Elimden geldiği kadar kaçıyorum da adamlar geliyor. Lan. Lan nasıl vurdu lan? Adamın canı yokmuş ya. Lan gelme gelme gelme. Hadi. Ya bir canı kaldı. En iyisi kaçayım bunlardan. Evet arkadaşlar, son 5 dakika kaldı. Yani eşit bir oyun gidiyor. Aslında ben oynasam bunları öldürürüm de. Lan. Hadi senin Allah belanı versin. Adamların bıçaklara bak ya.
Biraz video çektiğim için biraz FPS'im düşük, donuyor biraz. Arkadaş oynamadığım halde söyledim ya, oynamayacağım yine de. Allah seni kahretsin ya. En iyisi ben kaçayım buradan. Oha lan. Arkadaşlar bir arkadaş 18 saymış. Karşı takımda 25 saymış arkadaşımız. Bak beni oynatmayın işte ama ben oynayacağım. Sonra kızacaksınız. Abi neden oynuyorsun diye. Sadece arkadaşlar söz verdim, eşit şekilde oynayacağım. Yani ya vuracağım ya vurmayacağım. Evet arkadaşlar 89 87. Ya senin Allah belanı versin, arkadan vurmasana. Hem izleyeyim şunları. Evet arkadaşlar 2 sayı fark var. Zaten en fazla kilo alan kazanacak. Lan ne oluyor lan? Adamların pingi de fazla arkadaşlar. Gerçekten adamlar uzaktan vuruyor çoğu zaman beni. 22, karşıda 31 29 var. Spirit kesti Hunter'i. Bu ne lan? <laughs> Adam karambitle oynuyor amına koyayım. Lan. Lan ölsene ya. Ne var ne? Amına koyayım ya. Evet arkadaşlar ben oynamaya oynamaya 20 kill almışım amına koyayım ya. Lan ne vurdun be. Adam gerçekten iyi oynuyor. Ama yine de takımlar eşit gidiyor arkadaşlar. Lan arkadan geldi. Evet arkadaşlar son bir dakika kaldı.
Allah belanızı versin sizin. Bakalım en fazla kill'i kim alacak? Sen de güle güle sana. Lan ölsene. Lan lan ben ölme. Lan ne yapıyorsun amına kodum? Seni ben banlarım şimdi amına kodum. Ha benim adaşmış lan. <laughs> Nasıl piç ya. Evet arkadaşlar ben biraz fazla oynadım sanıyorum. <laughs> Evet, son 20 saniye. Oyun bitiyor. Önde olan arkadaşım. Lan ben birinciymişim. Evet, 42 sayıyla Hunter önde. Eğer iki kişi almazsa kazanacak. Ve kazanan arkadaşımız sen de, oha öldüm. <laughs> Lan ben mi bir lan neyse.
Evet arkadaşlar, maç sonucu Hunter ve Spirit of Darkness aynı sayı almış, 43 sayı almış. Yani onlar oynamaya şans kazandı 50 gold'luk yarışmada.